Şu anda kuyruğun en sonundayız. Kilometrelerce kuyruk var ve biz de adım hesabı yapacağız. Bakalım kaç adım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
Tamam.
Yürümeye devam ediyoruz. iki yüz elli, iki yüz elli bir, iki yüz elli iki, iki yüz elli üç, iki yüz elli dört, iki yüz elli beş, iki yüz elli altı, iki yüz elli yedi, iki yüz elli sekiz, iki yüz elli dokuz, iki yüz altmış, iki yüz altmış bir, iki yüz altmış iki, iki yüz altmış üç, iki yüz altmış dört, iki yüz altmış beş, iki yüz altmış altı, iki yüz altmış yedi, iki yüz altmış sekiz, iki yüz altmış dokuz, iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş bir, iki yüz yetmiş iki, iki yüz yetmiş iki, iki yüz yetmiş üç, iki yüz yetmiş dört, iki yüz yetmiş beş, iki yüz yetmiş altı, iki yüz yetmiş yedi, iki yüz yetmiş sekiz, iki yüz yetmiş dokuz, iki yüz seksen, iki yüz seksen bir, iki yüz seksen iki, iki yüz seksen üç, iki yüz seksen dört, iki yüz seksen beş.
Yani çok heyecanlıyım. Yerli ve milli gemimiz yapılmış. Ee, bunu görmek nasip olur inşallah diye bekliyoruz.
bin iki yüz, bin iki yüz bir, bin iki yüz iki, bin iki yüz üç, bin iki yüz dört, bin iki yüz beş, bin iki yüz altı, bin iki yüz yedi, bin iki yüz sekiz, bin iki yüz dokuz, bin iki yüz on, bin iki yüz on bir, bin iki yüz on iki, bin iki yüz on üç, bin iki yüz on dört, bin iki yüz on beş, bin iki yüz on altı, bin iki yüz on yedi, bin iki yüz on sekiz, bin iki yüz on dokuz, bin iki yüz yirmi, bin...
dört saattir buradayım. dört saat daha olsa beklerim.
Duygular nasıl?
Gurur duyuyorum. Zaten de gelirken yolda gördüm. Acayip tüylerim diken diken oldu.
üç bin, üç bin bir, üç bin iki, üç bin üç, üç bin dört, üç bin beş, üç bin altı, üç bin yedi, üç bin sekiz, üç bin dokuz, üç bin on, üç bin on bir, üç bin on iki, üç bin on üç, üç bin on dört, üç bin on beş, üç bin on beş, üç bin on altı, üç bin on yedi, üç bin on sekiz, üç bin on dokuz, üç bin yirmi, üç bin yirmi bir, üç bin yirmi iki, üç bin yirmi üç, üç bin yirmi dört, üç bin yirmi beş, üç bin yirmi altı, üç bin yirmi yedi, üç bin yirmi sekiz, üç bin yirmi dokuz, üç bin otuz, üç bin otuz bir, üç bin otuz iki, üç bin otuz üç, üç bin... Sayı rakamlar da karıştı. Ne zamandan beri bekliyoruz?
sekiz kırk beşten beri bekliyorum sabahleyin.
Şu anda saat dört.
beş altı saattir buradayız güneşin gözünde.
üç bin beş yüz, üç bin beş yüz bir, üç bin beş yüz iki, üç bin beş yüz üç, üç bin beş yüz dört, üç bin beş yüz beş, üç bin beş yüz altı, dört bin elli sekiz, dört bin elli dokuz, dört bin altmış ve içeriye girdik ve arkamızda T C G Anadolu milli gururumuz. Ortalama bir metre desek her adıma yaklaşık dört kilometre milli gururumuza ulaşmak için yürüdük.